Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miray. Bugün yine birlikteyiz. Bugünkü antrenmanımız biraz farklı. Yani sistemi farklı. Ben şimdi ilk başta sistemi tanıtacağım. Ardından antrenmana geçeceğiz. Şimdi biz normalde bir hareket yapıp sonra diğer harekete geçiyorduk. Hareketler arası dinleniyorduk. Bugün öyle bir sistem yok. beş tane hareket yapacağız. Bu beş hareket bir seti oluşturacak. beş hareket bir set. beş hareketi sekiz tane yapacağız. Her birini sekiz tane yapacağız. Ve bu bir seti bir dakika boyunca yapacağız. Bu kadar. Mesela beş hareket yaptık. sekiz tane birinci hareketi sekiz tane yaptık. İkinci harekete geçtik. İkinci hareketi sekiz tane yaptık. Üçüncü harekete. Üçüncü hareketi sekiz tane yaptık. Dördüncü harekete. Dördüncü hareketi sekiz tane yaptık. Beşinci harekete. Bunu bir dakika boyunca yapacağız. Yani beşinci hareket bittiği an durmayacağız. Yine başa döneceğiz. Artık bir dakika hangisinde bitiyorsa. Evet, şimdi hazırsanız başlayalım. İlk olarak karınla başlıyoruz. Ee, elinize ağırlık alabilirsiniz. Ben su şişelerini kullanıyorum genelde. Ama şimdi size ağırlıkla nasıl yapacağınızı göstermek için sadece roller kullanacağım. Ağırlık kullanmayacağım. Şimdi ilk hareketimiz kollar yukarıda, ayaklar karşıda. Böyle ayak çırpıyoruz. Ayaklarımızı sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her ayağa sekiz tane düşürecek şekilde, yani on altı tane yapmış olacağız. Bu bitti. Hemen diğerine geçiyoruz. Bu sefer çapraz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O hareketimiz bittikten sonra hemen bu göstereceğim harekete geçiyoruz. Omuzlarım yerde değil. Karnıma çektim. Hop yukarıya. Yukarı çıkarken beliniz de çıksın. İleriye, yukarıya, ileriye, yukarıya. Bunu da böyle sekiz tane yaptık. Diğer hareketimiz hollow foot hareketi. Ağırlığımı alıyorum. Sadece bekleyeceğim. Ağırlığım burada, ayaklarım yukarıda böyle. Sayacak bir şey olmadığı için bunu on beş saniye bekliyoruz. Sonra diğer hareketimiz bileklere uzanma. Yine omuzlarım yerde değil. Bileklerime uzanıyorum. Bunu da böyle sekiz tane yaptık. Şimdi birinci seri bitti. Bu birinci serideki beş hareketi beş set boyunca yapacağız. Setleri bir dakika yapacağız. Set aralarında otuz saniye dinleneceğiz. Şimdi bunu beş set böyle yaptık. İkinci seriye geçiyoruz. İkinci serideki karın hareketlerine geçiyoruz. Şimdi yine ağırlığımızı alacağız bunu kullanırken. Yani kendi ağırlığınızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Buradan başladık. Her bir yere sekiz tane gelecek şekilde, yani on altı tane boyunca bunu yaptık. Sonra bu bitti. Hemen hızlı bir şekilde, ben burada bekliyorum ama siz beklemeyeceksiniz. O bitecek onu, o bitecek onu. Sonra hemen diğer harekete geçtik. Çakı hareketi. Kapan. Yukarıda kapanacağız.
Bunu da sekiz tane yaptım. Sonra hareketimiz dizler burada, eller şu şekilde on beş saniye bekleyeceğiz. Sayılacak bir şey olmadığı için on beş saniye bekliyoruz. Sonra hemen diğer harekete geçiyoruz. Omuzlarım yerde değil, topuklarıma değme. Her topuğa sekiz tane gelecek şekilde. Yani toplamda on altı tane. Burada uzanın, kas, yan kaslarınız çalışsın. Diğer hareketimiz bu bittikten sonra hemen dağ tırmanışına geçiyoruz. Bunu da her bacağa sekiz tane gelecek şekilde yapıyoruz. Şimdi bu ikinci serinin hareketleriydi. İkinci seride her hareketi beş tane hareket var. Hepsini beş set boyunca yaptık. Set aralarında otuz saniye dinlendik. Karın bitti. Bacak hareketlerimizin birinci serisi var. İlk squat'la başlıyoruz. Squat'ı sekiz tane yapıyoruz. Normal squat. Dizleriniz parmak uçlarınızı geçmesin. Bunu böyle sekiz tane yaptık. Sonra hemen diğer harekete geçiyoruz. Squat jump hareketi. Bunu da böyle sekiz tane yaptık. Sonra hemen sumo squat'a geçiyoruz. Sumo squat'ta parmak uçlarım çaprazlara bakacak. Bunu da böyle sekiz tane yaptık. Sonra kapalı squat'a geçtik. Ayaklarım kapalı, squat'tayız. Dizleriniz parmak uçlarınızı geçmesin. Arkanızda sandalye varmış gibi oturacaksınız. Şimdi bu bitti. Hemen başa dönüyoruz. Tekrar normal sumoya. Sonra sumo squat. Sonra hayır, squat, squat, jump, sumo squat, kapalı squat. Bu birinci seri. Birinci seri bu hareketlerle bitmiş oluyor. Sonra ikinci seriye geçiyoruz. Şimdi iki, göstereceğim şeyler ikinci serinin hareketleri. Lunge. Her bacağa sekiz tane gelecek şekilde. Yani toplamda on altı tane yapmış olacaksınız. Sonra lunge jump. bir, iki, üç. Bunu da böyle on altı tane yapacağız. Her bacağa sekiz tane düşecek. Sonra yere yatıyoruz. Kalçamı kaldırdım, indirdim. Ama yere değmeyecek.
Bunu da böyle sekiz tane yaptık. Sonra hemen dolabınıza geçiyorsunuz. Burada on beş saniye böyle bekliyoruz. Ayaklar karşıya bakıyor. Sırtım tamamen duvarda olmuş olacak. Böyle on beş saniye bekledik. Sonra hemen başa dönüyoruz. Başta ne vardı? Lunge. Lunge yap. Sonra yerdeki kalça hareketimiz. Sonra dolaba geçiyoruz. Bacak bu kadar. Bir seride dört hareket var. Ee, bu bir seriyi bir dakika boyunca yapacağız. Aralarda otuz saniye dinleniyoruz. Birinci seriyi beş set yaptıktan sonra ikinci serideki gösterdiğim hareketlere geçeceksiniz. İkinci seriyi de beş set yaptıktan sonra bacak bitiyor, kola. Şimdi arkadaşlar sırada kolun birinci serisi var. Hazırsanız başlayalım. İlk hareketimiz plank. Plank'te sayabileceğimiz, sekiz tane sayabileceğimiz bir şey olmadığı için on beş saniye bekliyoruz. Plank'teyim. Böyle on beş saniye bekledim. Sonra diğer harekete geçiyorum hemen. Plank'ten şınava. Bunu böyle sekiz tane yaptım. Bu bir oluyor. bir, iki. Bu şekilde. Sonraki hareketimiz plank push up. Buradan ellerim karşıyı gösteriyor. Kalktım. Şınav çektim. Tekrar indim. Kalktım. Şınav çektim. Tekrar indim. Bunu da e, sekiz tane yapacağız. Sonra hemen diğer hareketimize geçeceğiz. Tek kolumla plankteyim. Hop. sekiz tane sağ kol yapacağız. sekiz tane sol kol. Bu bittikten sonra birinci seri bitmiş oluyor. Birinci serinin beş hareketini bitirdikten sonra ve bunu beş set yaptıktan sonra ikinci seriye geçiyoruz. İkinci seride yapacağımız ilk iki hareketi yatağınızı kullanarak yapabilirsiniz. Yatağımıza geçiyoruz. Sırt basma yapıyoruz sekiz tane. Bu sekiz tane sırt basma yaptıktan sonra diğer hareketimize geçiyoruz. Ellerimizi böyle koyduk kapalı bir şekilde. Dirseklerim geriye gidecek şekilde kalkıp iniyorum. Bunu bir şekilde yaptık. Sonra hemen diğer harekete geçiyoruz. Şınav çekeceğiz. sekiz tane şınav.
Bu şekilde. Sonra hemen burpee hareketine geçiyoruz. Burpee nasıldı? İlk baş şınavdayım. Şınavdan kendime ayaklarımı çektim. Hop yukarı. Şınav pozisyonundan yukarı. Bunu da böyle sekiz tane yapıyorsunuz. Sonra başa dönüyoruz. Bu şekilde. Yani bir dakika boyunca yaptığımız beş harekete hep başa döneceksiniz. Yorucu bir antrenman. Hepinize kolay gelsin. Hoşça